Yapıyı kurun, ben size vekalet vereceğim. Netice itibariyle bu davama siz bakacaksınız. O arkadaşımızın beni itmesiyle o gün gittik, vergi muamelelerini, vergi kayıtlarımızı yaptık. Ben o zaman yirmi yedi Mayıs'ta unutmuyorum. Taksitle bir daktilo aldım.
Taksit de aldım.
Taksitle daktilo aldım. Babama dedim ki baba üç taksitle verdiler bana. İlk taksidini şöyle ödeyeceğim.
Elektronik mi, normal miydi?
Normal daktilolar hala hatıra olarak saklıyorum. Ve yan tarafta bir pastane vardı dükkanımızın yan tarafında. Onun arka tarafı müsaitti. O arkadaşın getirdiği belgelerle, ilk getirdiği vekalette pastanenin arka tarafındaki o müsait yerde üç taksitle aldığım daktiloda dava dilekçesi hazırladım.
Pastanenin arkası.
Mesleğe ilk başlangıcım bu. Bu şekilde oldu. Daha sonra birkaç gün sonra büro bulduk derken içine yerleştik. Ben e, işte rızıkları e, tayin eden Allah'tır. Ona son derece imanım sonsuz. Daha mesleğe başlamadan önce bürom olmadan dava almış bir kardeşiniz olarak mesleğe bir sıfır e, <laughs> galip başlayan biriyim. Dolayısıyla pastane masasında dava dilekçesini yazmış biriyim.
Çok ilginç.
Evet, eşiniz eczacı, siz avukat.
Hı hı.
E, birlikte e, nasıl bir meslek birliği oluyor? Avukatla eczacı ne paylaşırsınız, ne konuşursunuz, işinizi anlatır mısınız?
Öyle e, tabii ben akşam e, işe gittiğimde çok fazla mesleğini e, veya bürosunda yaşadığı sıkıntıları, adliyede yaşadığı, yaşadığı sıkıntıları bürosuna götü- evine götüren biri değilim. Eşimle beraber konuştuğumuzda e, sürekli şundan aslında sızlanıyoruz. İkimizin de mesleği negatiflikten para kazanıyor.
Evet.
Eşim hastalıktan, bir takım dertlerden, sıkıntılardan. Ben de toplumsal sıkıntılardan kaynaklı meslek icra ederek para kazanıyorum. Ya senin mesleğin ya benim mesleğim pozitif bir tarafı olsaymış da hüzünlerden, hastalıklardan para kazanma, kazanmasaymışız diye sürekli beraber dertleşiyoruz. Tabii sektör itibariyle eczacılık da zor bir meslek. Bugün şartlar itibariyle gittikçe de şartları ağırlaşan bir meslek.
Evet, zorlaşan bir meslek.
Akşam o geliyor, bir takım e, eczanede yaşandığı sıkıntıları, yaşadığı sıkıntıları benimle paylaşıyor. Ben neticede çok eve götürmesem de benim belki de haleti ruhiyemden anladığı e, zamanlar benimle dertleşiyor. Aslında iki üniversite mezununun evde yaşadığı güzellikleri beraberce de yaşıyoruz. Destek olmaya gayret ediyoruz. Onun sıkıntılarını ben bir şekliyle göğüsleyerek paylaşmaya gayret ediyorum. O da benimle beraber hayat arkadaşlığı gereği benim dertlerimi paylaşıyor. Ama ailemizde böyle güzel bir organizasyon var. O manada dertlerimizi paylaşabilen.
Mutlu evliliğin sırrı değil mi? Buradan izleyenlerimize söyleyebileceğimiz de bu sanırım. Destek olabilmek, omuz verebilmek.
Allah'a şükrediyorum. Biraz önce de ifade ettim. İki kere de tekrar ettim. Üçüncüsünü yine söyleyeceğim. Cennet ehli bir eş. E, belki de evdeki o mutluluk, mesleğimizdeki başarıya yansıyan önemli bir şey. Ben eşimin her zaman e, o manada manevi desteğini görmüş bir insanım. Mutlu bir evliliğin insanlara neler getirebileceğini gören, fiilen yaşayan bir insanım. Yaklaşık doksanlı yıllardan beri siyasetin içerisindeyim. Gece evde yoğun, çocuklarım büyük, büyürken manzaranın içerisinde yoğun. O dönem siyasetin çok aktif olduğu, Refah Partisi'nin çok güçlü iktidarları kazandığı, bir şekliyle yerel iktidarı kazandığı, belediyeleri kazandığı bir dönemde eşim iki çocuğun yetişmesi anında beni yanında hiç görmedi. Ama sabırla, metanetle evimize sahip çıktı, çocuklarımıza sahip çıktı. O manada bu ifademin temelinde de o var zaten. Mutlu bir evlilik başarının belki de bir şekilde devamı noktasında en önemli gücümüz diye düşünüyorum.
Eşime de buradan teşekkürlerimizi sizin vasıtanızla tekrar arz ediyorum.
Harika.
Harika, evet, hakikaten bu dönemde harika. Peki şimdi vakit ayırabiliyor musunuz? Yine çok yoğun bir t- yo- çalışma temposundasınız.
Biraz önce görevlerimi saydım.
Evet, görevleri sayarken.
Bunlar çok fazla e, beni meşgul ediyor gündüz ve gece olmak üzere.
Evet.
Ama baro başkanlığı seçiminden sonraki pozisyon biraz daha netleşti. Anadolu Gençlik Derneği'ndeki görevimi bırakmak zorunda kaldım.
Bıraktınız.
E, onu bıraktığımdan sonra biraz daha rahatlama oldu. Tabii Anadolu Gençlik Derneği'nin Kayseri'de dört tane yurdu var. Bir gençlik merkezi var. Açılışında sizlerle beraber olmuştuk.
Evet.
E, burası ücretsiz olarak üniversite öğrencilerine hizmet eden, bizi de manen çok mutlu eden bir hizmet noktasında önemli bir işti. Onu çok değerli bir abime devrettikten sonra biraz yüküm azaldı işin doğrusu. Diğer resmi görevlerimizi hakkıyla yerine getirebilmek adına olmamız gereken sürelerde oralarda oluyoruz zaten. Ekmeğimiz bizim avukatlık büromuzu mutlaka ve müvekkillerimizi mağdur etmeyecek şekilde mesleğimizi de devam ettiriyoruz. Bu arada baro başkanlığından sonra barodaki gelen o güzel tatlı yoğunluk ve sıkıntı aslında eşimin de mutlu olduğu bir tarafı olduğu için çok fazla sorun teşkil etmiyor. Hamdolsun beraberce bu işleri yüklenip götürmeye çalışıyoruz.
Üniversite dönemleriniz İstanbul'da geçti.
Evet.
Nasıl geçti? Ee, bekar evi miydi? Yurtta mı kalıyordunuz?
Murat Bey, üniversite yıllarım Allah'a şükrederek ifade ediyorum. İlk e, fakülte koridorlarına girdiğimde bir kardeşim fakülte koridorlarında bana bir selam verdi. Selam verdikten sonra e, hukuk birinci sınıfların yeri neresidir diye bir soru sordu. E, ben de Kayseri şivesiyle bilmediğimi e, eğer bulabilirsek beraberce e, arayalım diye bir ifadede bulunduktan sonra benim şivemden nerelisin diye sordu bana. Ben Kayserili olduğumu söyleyince dedi ki ya ben de Kayseriliyim, konuşmandan anladım. O tarihte bu arkadaşım rahmetle anıyorum. Bugün bir rahatsızlığından dolayı onu kaybettik.
Allah rahmet eylesin.
Refah Partisi İstanbul Milletvekili Ali Oğuz, aslen Kayseri olan, Germirli olan Ali Oğuz amcanın oğlu olduğunu öğrendiğim bir kardeşimle beraber benim üniversitedeki o koridordaki ilk selamla beraber hayatım değişti. Ondan sonraki süreçte onunla olan dostluğum çok değerli arkadaşlarımla beraber üniversite hayatımı çok daha renkli, çok daha güzel bir hale getirdi. Dolayısıyla o dönem Milli Gençlik Vakfı vardı. O sayede Milli Gençlik Vakfı ile tanışmış, hayatımın bütün gidişatı değişmiş bir insan olarak Kayseri'ye dönmüş olduğumu bugün gözlemliyorum. O tarihte söylemese giderken Kayseri'deki toplumsal işte kontrol mekanizması, sokakta yürürken on kişiden bir tanesi tanıdığınızı çıkar. Küçük bir şehir.
Evet.
Dolayısıyla rahat edemezsiniz. Üniversiteyle ilgili hep hayalleriniz olur. Ben buradan belki ne kadar söylemek doğru ama şu İstanbul'a gitsem de bir kız tavlasam diye hayallerle gitmiştim. Ama koridorda o gün ilk tanıştığım arkadaşla beraber <laughs> kendisiyle de paylaştığım için rahat söylüyorum.
Eşiniz, burayı eşiniz duymasın. Evet.
O ilk selamla beraber bütün hayatım değişti ve o gün Milli Gençlik Vakfı'nın bir öğrencisi olma bahtiyarlığını yakaladım. O gün tanıştığım on bir arkadaştan bir tanesi işte benim Ahmet Şafak Oğuz diye bugün rahmetle andığım kardeşim.
Evet.
Diğer on tanesi de bugün hakim, savcı, yargıtay ve avukat olarak Yargıtay'da görev yapanlarla dahil olmak üzere çok değerli arkadaşlarımla beraber hayatımın şekli, hayata bakış şeklim değişti.
Allah'a şükrediyorum. Hep helallerle hemhal olmuş, hep doğruların içerisinde olmaya gayret etmiş, vatanını, toprağını, bayrağını ve imanını seven bir insan olmaya e, yönlendirilmiş bir insan olarak Kayseri'ye döndüm. Üniversite hayatımda çok çalışkan bir öğrenci değildim. E, ama gerekli, tabii öğrenci evinde kaldık.
Yemek filan, öğrenci yemekleri
Öğrenci evinde ablamdan öğrendiğim yemekleri icra ederken bir ustalık edasıyla yaptığım için bulaşıkları arkadaşlar yıkar, <laughs> yemekleri genelde ben yapardım.
siz yapardınız.
En iyi yaptığınız yemek nedir?
Çok başarılı bir aşçıydım.
<chuckles>
İnanın hiç tahmin edemediğiniz kadar sütlaça kadar e, yapabilecek kadar kabiliyetim gelişmişti. Ablamdan tarif alır. İstanbul'da onların evinde de bir süre kalmıştım. Onun verdiği tariflerle sütlaç yapacak kadar işi ilerletmiştik biz. Tabii o ustalığın verdiği biraz ukalalıktan kaynaklı bulaşıkları arkadaşlara bırakır, o keyfi ben yaşardım.
Evet, bayağı ilerlemiş. <chuckles>
Yemekleri yapar öğrenci evinde, o manada da bulaşıkları arkadaşlara bırakırdım. Bir öğrenci evinde yaşanacak her hadiseyi gördüm. Çok titiz, temiz olmaya gayret eden bir insandım. Arkadaşlarım bugün hala diyorlar ki, eşime geçen bir tanesi diyor, annemiz gibi bizim her halimizi takip ederdi. Yenge siz bu adamdan ne çekiyorsunuz diyorlar. <laughs> Dolayısıyla öyle bir tarafım da vardı. Öğrencilik yılları çok güzel, sohbetlerle, e, sosyal faaliyetlerle. Okul hayatı biraz daha belki ikinci planda kalarak ama e, mesleğinin gereğini yapacak kadar da donanım alarak mezun olan bir öğrencilik hayatı yaşamış oldum.
Tam dönemde mi bitti?
Evet, hayır, bir sene uzadı, iki dersten uzattım. <laughs> Dolayısıyla biraz belki beş yıla uzattım ama İstanbul hayatı biliyorsunuz sosyal açıdan kişiyi cezbeden çok güzel bir şehir.
Evet.
Her türlü güzelliğin olabildiği bir şehir. Dolu dolu, dolu dolu böyle toplumsal faaliyetlerin içerisinde, sohbetlerde, bir takım organizasyonlarda önemli değerlerle, değerli yazarlarla buluşabilme imkanının olduğu, kendimizi yetiştirme imkanını bulduğumuz bir öğrencilik hayatı ve İstanbul hayatı geçti. Şükrediyorum öyle olduğu için de.
Evet, peki orada öğrenci evinde yemek yapıyordunuz. Buradaki evde yemek yapıyor musunuz?
Ee, biraz önce o söylediğim sözlerin altını da doldurmak amaçlı söylüyorum. Cennet ehli dediğim için o manada benim için kıymetli. Daha bir tek yumurta kırmış değilim. Eşim öyle bir insan, çok fedakar bir insan. Eve gidip bir tek yumurta kırmış bir insan değilim. Onun belki de bize o e, anaç derler biliyorsunuz.
Evet.
Annelikle ilgili o güzel tarafından e, dolayı ne sütlaç yapmayı artık hatırlayabiliyorum ne de yumurta kırabiliyorum. <laughs> Dolayısıyla eşim o boşluğu dolduruyor. Sağ olsun bana hiç fırsatta kalmıyor. Zaten bana kalsalar eğer yemek yapsın gelsin de deseler çoğu gün aç kalırlar. Çünkü evde akşam vakti olma şansını çok fazla yakalayamıyorum.
Evin yemeği, evet. <chuckles> Sabah kahvaltısı, akşam yemeği aileyle yapabiliyor mu?
Sadece cumartesi pazarları.
Cumartesi.
Dolayısıyla onun haricinde hiç kahvaltı yapma fırsatım bile olmuyor. Ee, çocuklar e, okula giderken biz uyuyor oluyoruz. yedi gibi altı buçuk gibi kalkıyorlar çünkü. Ee, sadece cumartesi pazar yakalayabiliyoruz. Ama o günlerde benim için çok kıymetli.
Onlarla nasıl vakit? Mesela çocuğunuzu alır bir maça veya başka bir etkinliğe götürür müsünüz çocukları? Onlarla ayırabiliyor musunuz?
Murat Bey, tabii oğlum şimdi üniversite sınavlarına hazırlandığı için özellikle dershane ve okul hayatı çok yoğun olduğu için sadece akşamları ben eve döndükten sonra buluşabiliyoruz.
Yok.
Oğlumla çok fazla irtibatımız kalmadı.
E, maçlara falan gitme lüksümüz de kalmadı. Hafta sonları da sosyal etkinliklerle ilgili gerek baro bundan sonra özellikle tabii işgal edecek. Diğer e, önemli organizasyonlardan dolayı olmuyor. Ama kızımla her gün mutlaka okulunu beraberce konuştuğumuz, okulda neler yaşadığını dinlediğim bir e, ilişkimiz var. E, kızım yedinci sınıfta. Onunla beraber kitap okuma zamanlarımız var, dilimlerimiz var. Onu ayırıyoruz, onunla beraber kitap okuyoruz. Ama oğlum biraz daha meşguliyeti benim gibi fazla olduğu için çok fazla birlikte olma şansını yakalayamıyorum.
Bir de kızlarla babaların arasında ayrı bir iletişim vardır. Kızlar babalarına aşıktır, babalar kızlarına çok düşkündür.
Evet.
Sanırım biraz da o bir de küçük, ondan kaynaklanıyor olabilir mi?
E, evin küçüğü olmasa sebebiyle tabii onun öyle bir torpili de var işin doğrusu.
Küçük.
E, kızımla diyalogumuz çok iyi.
Evet, ben de evin küçük kızı olduğum için biliyorum yani o şeyi.
<laughs> Kızım da biraz fıtrat olarak bana benzer.
<laughs>
Ara ara çekişir, ara ara tartışır, ara ara mücadele de ederiz beraberce. E, kızımla diyaloğum o manada çok daha e, güzel ve tatlı. E, dolayısıyla kız çocuklarının verdiği o güzellik de erkeklere nazaran biraz daha farklı.
Evet.
Onunla ilişkilerimiz daha iyi oğluma göre işin doğrusu.
Oğlunuzun mesleğinizi seçmesini ister misiniz? Ne seçecek, var mı kafasında?
Oğlum, Aytül Hanım şöyle bir şey oldu. Oğlum bir yıldır bizi uğraştırıyor işin doğrusu. Bir gemi kaptanlığı diye bir meslek,
Gemi kaptanlığı.
Gemi kaptanı, evet, çok ilginç.
e, gemi kaptanlığı. Oğlum biz Laz mıyız, Karadenizli miyiz? Nereden çıktı bu?
<laughs> Laz benim.
Hayatımızda deniz görmemiş bir aile olarak gemi kaptanlığı nereden çıktı diye.
Aytül Hanım Karadenizli.
<laughs> Bir yıldır mücadele ediyoruz ama sonunda tabii gerek dershanede gerek okulda gerek şu an itibariyle derslerinin gidişatıyla ilgili olarak bugün itibariyle üç aydır rahat ettik.
<laughs> Laz benim. <laughs>
Ee, savcı olmaya karar verdi. Eğer baba hukuk fakültesine girebilirsem ben savcı olmayı çok arzu ediyorum diyor.
Aa.
E, nasip olursa ben oğlumun e, hukuk mesleğiyle hemhal olmasını çok arzu ederim. Mesleğim benim için kıymetli ve değerli. Savcılık gibi güzel bir nosyonu da kazanırsa çok daha mutlu olurum. Şimdiki azmi, gayreti savcılık için inşallah becerir, İnşallah kazanır diye temenni ediyorum.
İnşallah. Ama gemi kaptanlığı da gemi okulu da güzel olsa gerek.
E, geçen internetten e, izliyor gemilerin dalgalarda nasıl inip çıktığını.
Denizler, evet.
Geminin her iniş çıkışında benim yüreğim bir hopladı. <laughs> Evlat sevgisi, gelecek kaygısı, çocuğumla buluşamamak hiç olmuş falan değil ama netice itibariyle o bile beni endişelendirmişti ama çok şükür ki dönüş yaptı.
Evet.
Şu anda savcı olmaya karar verdi.
<laughs> Evet, o da güzel bir, artık savcılıkta hakikaten güzel bir meslek sizin e, yolunuzda ilerleyecek gibi görünüyor.
İnşallah, inşallah olur. Allah e, akıbetlerini hayretsin diye dua ediyorum tabii.
Evet.
Şimdi siz tabii şekerde de önemli bir görev üstlendiniz. Çok zor bir dönemden geçti şeker. O da bayağı yordu sizi değil mi o süreçte şeker?
Murat Bey, iki yıldır e, ben her televizyon programında, her denk geldiğimiz yerde söylüyorum. Bu beş kişilik ekip önemli bir fedakarlık, önemli bir e, güç sergilediler. Dolayısıyla süreç itibariyle şekeri çok yakından takip edenler, gerek hukuki, gerek ekonomik sorunlarıyla ilgili nasıl bir süreçten geçtiğini takip edenler bunu iyi bilirler. Gerek yönetim kurulu başkanımız, gerek yönetim kurulunda diğer bütün arkadaşlarımız, özellikle son bir buçuk iki yıldır gece on birlere kadar yönetim kurulu toplantıları yaptığımız, istihdam sorununu nasıl aşarız, faiz borçlarını nasıl öderiz, banka kredilerini nasıl karşılarız, ürettiğimiz pancarı daha ucuza nasıl mal ederiz, daha e, ayağa yere basar hale bu fabrikayı nasıl getiririzin kaygısını son iki yılda çok ciddi ciddi yaşadık. Belki buradan söylemek ne derece doğrudur bilemiyorum ama ben şeker fabrikasında görev yaptığım o stresi birebir yaşadığım günlerde e, tansiyon sorunuyla karşı karşıya kaldım. O kadar üzücü manzaralar, o kadar e, insanı yıpratıcı sorunlarla karşı karşıya kaldık ki ilk fabrikaya girdiğimiz günlerde can güvenliğiniz bile tehlikededir, dikkat edin diye uyarılarla fabrikaya girdik. Emniyet korumalarıyla girdik bu fabrikaya. Dolayısıyla bu bir buçuk yıl içerisinde iyinin, doğrunun, güzelinin olması gereken şeylerin arkasında durabilme e, fedakarlığı gösteren tüm yönetimdeki abilerime, kardeşlerime de ben teşekkür ediyorum. Bürokratları da o manada destek vererek bu fabrikayı belki de elli yedi yıllık tarihinde ilk defa tarihinin en yüksek karıyla karşı karşıya getiren dönemi biz yaşadık. yetmiş bir milyon kar etmiş bir fabrikanın onurunu beraberce yaşıyoruz. İnşallah bu kampanya dönemi de başarılı, aynı nitelikle güzel geçerse fabrika ayakları üzerine durma imkanı daha rahat bulmuş olacak. Ben bu onuru yaşayan bir insan olarak şükrediyorum böyle bir işin içerisinde olduğum için. Görevi bırakıp gittiğimde de arkamdan dua edilmesini, bu dönemin hayırlı anılmasını çok arzu ediyorum. İki yıllık süreç biraz stres, biraz sıkıntı, biraz yorgunluk, biraz mücadele, biraz kavga gerektirdi. Ama arkasından çıkan tablodaki yaşanan onur bunların çok daha ötesinde değerli ve güzel bir şey. Bütün bu heyetteki arkadaşlarımız bu takdiri hak ediyorlar diye düşünüyorum. Bayrağı inşallah ehline teslim ettiğimiz günde bu onuru yaşayan ve duayı alan bir insan olarak ayrılmayı çok arzu ediyorum. İnşallah öyle olur.
Bu süreçte çok ilginç anılarınız olmuştur böyle hakikaten. Ben şeyi merak ediyorum mesela ilk geldiğinizde hemen basketbol şubesi kapatılacaktı. Siz <laughs> kolları sıvadınız. Daha önce basketbol maçı bilmiyorum, ilgileniyor muydunuz?
Murat Bey şöyle oldu. Yönetim kurulu üyesi olarak, başkan vekili olarak görev yaptığımız dönemde basket takımıyla ilgili sorunlar var. Borçlar ödenmemiş. Amerikalı basketçiler paralarını almadıkları için tabii ki stresteler, sıkıntıdalar. Takım bir şekliyle ayakta kalacak mı kalmayacak mı sıkıntılarını yaşıyoruz. Benim basketle geçmişte ilgilenmişliğim var. Amatör olarak oynadım ama yönetim kurulu üyeleri içerisinde şöyle bir göz atıldığında en uzun boylu ben olduğum için basket işi <laughs> biraz bana kaldı galiba.
Boy kaç?
Dolayısıyla bir doksan, dolayısıyla bir doksan boyda
bir doksan.
Tam baskete uygun.
olunca size yakışır dediler. Tabii Amerikalı basketçilerle yan yana geldiğimizde küçük kalıyoruz ama sorun büyük karşımızdaki. Ben şehrin böyle bir değer olarak kazandığı basket, bayan basketboluyla ilgili olarak bu değerin heder olmasına gönlüm razı olmadı. O günlerde sizler hatırlarsınız, basından da arkadaşlarımız takip ettiler. Sayın Valimizi ziyarete gittik. Dedik ki bu takıma sahip çıkmalıyız. Bu takım, bu şehrin değeri ama fabrikanın bunu artık kaldırma kapasitesi yok. Dolayısıyla bununla ilgili olarak çözüm yollarıyla ilgili önemli